Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Oyun Kralı kanalına herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha ve bugün birlikte yeni bir video karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber çok kısa bir video çekeceğiz. TNT ile uçacağız arkadaşlar. Ama bu öyle böyle eğlenceli bir oyun. Yani bildiğiniz trambolin oluyor.
Arkadaşlar
Hatırlarsanız önceki bölümde bir villa yapmıştık. Kendi tasarımımda.
şu villa. Şu villa.
Evet, onu arkada göstermek istedik. İstersen Yiğit benim asistanım olarak geldi sağ olsun.
Arkadaşlar yapalım.
Başlayalım.
Arkadaşlar.
1 2 3 1 2 3 1 2 3 diye kazıyoruz.
Evet.
Ortaya bir dakika.
İyi. Yanlış yaptım kanka.
Şöyle koyuyoruz arkadaşlar TNT'lerimizi.
Evet, yanlış yaptım kanka.
Kanki öyle.
Ortaya bir tane su koyuyorsunuz.
Tamam işte.
Ortasına şunları diziyorsunuz.
Evet. Ondan sonra şuraya redstone'larımızı döşüyoruz.
Hı. Dur anam. Yanlış. Bekle dur.
Tamam dur, sen orayı kapa direkt. Dur.
Arkadaşlar.
Ve şuraya şalterimizi koyuyoruz.
İçine
Ama çekil abi. Abi çekil bir. Önce ben göstereyim.
yanına gel kanka.
Çekil bir çekil.
İkimiz aynı anda uçak. Gel.
Onu sonra yapalım. Önce ben uçayım, videoda görsün arkadaşlar.
İkimiz aynı anda uçalım.
Tamam hadi. Hadi arkadaşlar 1, 2, 3 hadi bismillahirrahmanirrahim.
F5 yap.
Woohoo!
Arkadaşlar.
Woohoo! Bir Game Mode 0'da deneyelim.
Harika bir şey cidden. Harika bir şey. Dur bekle. Dur bekle. Hemen bir bekle.
Bir dakika.
Arkadaşlar. Ya bakın. Hangi bölgeye uçmak istiyorsun mesela? Bak. Sağ mı?
O tarafa yatın. Evet, o tarafa yatın. Yiğit uç uç.
O tarafa.
Yiğit uçtu. <laughs> Bir de Game Mode 0'da deneyeyim ben kanki.
Gel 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 gel. Gel yapalım. Game mode burada.
Çekilsene bir, çekil bir. İlk ben uçuyorum.
Ben Tamam kanka.
Abi dur sen.
Bak ben.
Heh, ben bu tarafa uçacağım.
Bay bay.
Woohoo! Abi ölüyorum. Su koy, su koy. Tamam yaptım, kurtuldum.
Oha be.
Su koydum altıma. <laughs> Çok proca bir şeydi.
Ana satayım.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Yanlışlıkla.
Ve yani kızıltaşlarınız falan da gitmiyor. Sadece TNT koyuyorsunuz ve bu kadar basit.
Ben sana uçacağım kanka. Sadece. Tamam mı?
Hadi ikimiz uçalım.
Tamam işte ben sadece uçayım.
Tamam uç. Hadi koş.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bismillah.
Dümdüz gidecek.
Bismillah.
Of Yiğit. Öleceksin.
Su koydum.
Özentici pislik. <laughs> Tamam. TNT ver.
Aynen uçalım. Gel.
Game Mode 0 yap.
Tam yaptım sana gel. Sen sola ben sağa. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Of!
Koydum.
Ölmedim. Ölmedim.
Ben de ben de.
Gel. Gel kanka.
Aa, çok güzel ya.
Ya aynen gel.
Son bir kez daha yapalım. Ben çok eğleniyorum çünkü.
Gel gel. Biz video bitirirken yap.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Oha, ölmedim ben.
Öldüm ben.
Düştüm, ölmedim.
Öldüm ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.